Jean Patry kullandı servisi. Berkay karşıladı. Hücum organize edemedi Ziraat Bankkart. Galatasaray set için hücum ediyor. Ivan Zaytsev dışarı vurdu topu. Sayı Ziraat Bankkart'ın. İlk set sayısını çevirdi Ziraat Bankkart. Avantaj topu da almıştı. Galatasaray seti bitirme şansını değerlendiremedi ama şimdi servis karşılayarak seti bitirmeye çalışacak ve iki şansı daha var. Murat kullandı servisi. Arslan orta hücumu blokta hız kaybetti. Murat Yenipazar. Anderson, sayı Ziraat Bankkart. İkinci set sayısını da çevirdi Ziraat Bankkart. Müthiş heyecanlı bir maç oluyor. Murat Yenipazar farkı 1'e kadar düşürdü Ziraat Bankkart. Yine set sayısı Galatasaray için. Zeminin kurulanmasını bekledik. Murat kullandı servisi. Murat ace atıyor. Set 26'ya uzuyor. GDS talebi var Umut Çakır'dan. Murat Yenipazar bu servisi attı. Umut Çakır o çizgiye çok yakın baktı ve GDS istedi. Çok kritik bir GDS talebi. Top dışarıdaysa set bitiyor diyecektim ama top çizgiye temas ediyor ve sayı Ziraat Bankkart'ın, set 26'ya uzuyor. Murat servisi kullandı. Hücum Galatasaray'dan, blok var. Zaytsev uzak tarafa yükseltti. Yine blok var Ziraat Bankkart'ta. Patri. Dönen top, bitiren Zaytsev. İşte Zaytsev'in az önceki sayısı bir kez daha set sayısına ulaştırıyor Galatasaray'ı. Şimdi serviste Zaytsev. Skor 25-24.
Zaytsev. Zaytsev fileye bıraktı. 25-25. 27 uzuyor set. Serviste Anderson. Ziraat Bankkart'ın en etkili servisçisi. Servisi kullandı. Caner karşıladı orta hücumu. Blokta hız kaybetti Ahmet'in hücumu. Berkay pası veriyor. Walter Termat dönen topu oyunda tuttu. Murat hücuma gelen Trevor Cleveno ve sayı Ziraat'e işaret ediliyor. Tekrar izliyoruz pozisyonu. Blokta temas olduğu görüşünde hakemler.
Kimse susmuyor, savunmaya devam ediyoruz.
Evet, sayı Ziraat Bank'ın hanesinde. Maç sayısı. 4 set sayısını çevirdi Ziraat Bankkart. Maç sayısı için servis. Servis ace oluyor. Maç bitiyor. Olağanüstü dramatik bir son set izledik değerli seyirciler. Matthew Anderson Ace'le seti bitiriyor.